Şeyini söktüler. Tabii bu adam motorsuz kalınca ben, ben ona ödünç verdim Z X yediyi.
Ha doğru, evet evet.
Al sen Tiri Zafer'le biraz dolaş ama benim motorum kıymetlidir. Şöyledir, düşürürsen senin olur. İşte devirirsen satarım sana falan gibi böyle bir sürü tehditte bulundum. O da kısmet bindi motora, üstünden kamyon geçti. Böyle olduğunda. Öyle olunca tabii motor onun oldu. <laughs> Orada ver baba, ver yüz elli ver, iki yüz ver, iki yüz yirmi ver.
Evet, orası. Evet. Allah ne verdiyse ama işte kes.
Bu kamyonla piste girip bizi kovalamaya kalkıyor. Sonra köpek saldırmış gibiydi böyle üst baş Levent Kırca gibi geldi adam ya.
Parça pinçik böyle.
Böyle dizlik sallanıyor yerde falan. Çok acayip şeyler gördük.
Evet.
<laughs> Gitmeye başlıyoruz.
Yani ortamı
yüz altmış baba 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 diye. E şimdi o süratte yatıkken yandan piknik tüpüyle bıyıklı böyle aile babası çıkarsa yola yüz kırkla gidiliyor. Fuat abi sıkılıp gazlıyor. Sonra gidiyorsun orada öyle Red Kit gibi sigara içiyor, bekliyorsun. Bir de hani bulunduğunuz bölgenin böyle çakal ustaları, tilki filanca yok.
Sonra da
Filanca böyle minik kemirgen hayvanlarla anılan usta isimleriyle bir tanesi.
Onun hepsi çok var onlarda.
Evet, o böyle bir şey. Yani işte sincap filanca falan onlar ha, onlar yerler abi.
Rakun Recai.
Seni yerler. Yani motoru değil ama seni yerler.
Kemirirler yani.
Hani bir gün eşek işemiş, bilir misin?
Bilmiyorum.
Böyle ondan sonra üzerine de kuru bir yaprak düşmüş.
Gör.
Ona da bir sinek konmuş. Sinek demiş ki bu deryaların kaptanı benim. Şimdi sinek haklı. Hani o deryaların kaptanı da o derya hangi derya acaba? Sen bir bak bakalım. Ey vatandaş, ey bizim takipçimiz olan kardeşimiz, bizim kabilenin üyesi. Sen işi takip edeceksin aga. Sen evet abi yılmayacaksın.
Yılmayacağım.
Sen böyle neye ihtiyacın olduğunu iyi belirleyeceksin ve oradan yürüyeceksin.
Ha, evet, evet.
Bu işi sen çözersin. Bu işi çözebilecek, sana yardım edebilecek senden başka kimse yok. Bir de bir de biz varız işte, altın elbiseli adam.
Aynen öyle. Aynen.